Aa, örümcek abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlar ilk görüm yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün dağa tırmanacağız. Şu karşımızda gördüğünüz yüksek dağa tırmanacağız. Ve bugün ise neler var? Yorum bölümünde birkaç gündür istiyordunuz. Güçlü kamyonlar bizlerle. Tır değil bakın kamyonlar bizlerle çok güzel olacak diyebilirim. Şu mod çok güzel ya. Gerçekten bu mod bayağı bir güzel. Ford'un çok güzel bir kamyonu var karşınızda. Baldi bununla bugün daha tırmanmaya çalışacak. Bayağı bir zor ve güzel olacak. Burada 40 ayak var. Biliyorsunuz 40 ayağı daha önce getirmiştik. Çok ama çok sevilmişti. Bakalım bunda da göreceğiz. Recep abi kullanacak. Buradan Mercedes'in muhteşem bir kamyonu var. Bu kamyonu kaptan kullanacak bugün. Güçlü bir kamyon gerçekten arkadaşlar. Hemen arka tarafta al yazmanın filminde vardı. Belki bilenler var vardır. Austin marka çok güzel bir eski tip kamyonumuz var. Demeden kullanacak bunu da görüyorsunuz. Çok güzel duruyor. Burada yine farklı bir ülke Tayland'a yani Tayland ülkesinde kullanan Hino marka bir kamyon var. Bizim ülkemizde falan yok. Sadece orada var bundan bildiğim kadarıyla. Renkli mekli bir kamyon ve burada ise Kentworth marka damperli bir kamyonumuz var. Gerçekten çok güzel olacak. Bugünkü kamyonlar inanılmaz iyi. Modlar çok kısıtlı. Sadece bu kadar mod var arkadaşlar kamyonlarla ilgili. Baldi başlasın. Ford'un çok güzel bir kamyonu var Baldi. Daha tırmanacaksın dostum. Hadi bakalım söz sende. Allah Allah. Ya brandalım brandalım. Ne kadar da güzelmiş. Arka kasası boş. Çok güzel. Bir daha içine bakalım. Süpermiş. Vallahi çok güzel. Vallahi gerçekten çok güzel bir kamyonumuz var. Ford's. Bakalım bugün dağa tırmanabilecek mi? Baldi'ye güveniyoruz biliyorsunuz. Baldi bu işleri iyi yapıyor. Dağa tırmanmak kamyonların işidir. Ve şu an için başladı. Hadi bakalım. Umarım başarılı olur. Yalnız dağ yolu baya bir tehlikeli farkındaysanız. Ama kamyonumuz çok güçlü. Gördüğünüz gibi bu yolları rahat bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Görüyorsunuz abi hiç zorlanma yok. Çok iyisin. Sakin. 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 Şimdi burası önemli. Çık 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 Abi pati çekiyor. Allah arka taraf. Hii. Kalıyor mu? Sakin dur. Hak vereceğim. Hak vereceğim. Çıkabilir. Deneyebiliriz burada. Burada sıkıntı yok. Aşağı düşmediği sürece sıkıntı yok. Denettiririm ben burada. Hadi. Hadi Ford. Ve işte budur. Abi niye zorlandı orada öyle az kalsın diskalifiye gelecekti. Gerçekten çok sıkıntıydı. Ama Force gerçekten çok güçlü bir kamyon. Şu anda da gördüğünüz gibi daha taş demeden her tarafa çıkabiliyor. Vallahi muhteşem gidiyorsun Baldi. Hem, hem, ya Allah Allah çok güzel kamyon. Dur şuraya çıkalım burası tehlikeli. Hem, dur bakalım. Hem, dur dur. Hem, hem, ya, kalıyor herhalde ya. Vallahi kalacağız burada dur dur kalmazsın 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 zorla sağ sol yap sağ sol yap aynen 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 o inanılmaz bir şey kamyonumuz çok güçlü arkadaşlar ve parkur dağ yolu çok dik buraya çıktıktan sonra başarılı sayıyoruz inanılmaz bir performanslı Ford'dan Ford'un kamyonu gerçekten çok başarılıydı ve bitti artık bitiş noktasına geldi Baldi'nin performansı Şahaneydi, gerçekten çok beğendim. Belde park etti üstüm yerine. Tamam dur, sakin, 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 sakin. Güzel. Ford gerçekten çok iyi iş yaptı. Performans muhteşemdi. Recep abi 40 ayak kullanacak bugün. Renault. Bakalım bu güzel kamyonumuz arka bütün tomruk yüklü gördüğünüz gibi. Abi çok ağır ya keşke onları indirseydin Recep abi bu kadar ağırlıkla nasıl gideceksin daha çıkacaksın sen. Lan oğlum lan, lan buna kırık ayak derler lan. Lan valla iki tane daha böyle olsa gene çeker çak güzel kamyon ha. Valla bak kırk ayak valla kırk tane ayağı var bunun elinde. Niye böyle kırk ayak diyorlar lan buna? Recep abi valla ben de bilmiyorum 40 ayak niye diyorlar ama herhalde her yere rahat çıkıyor falan diye mi? Kırk tane ayağı var gibi diyorlar bilmiyorum yalnız. Abi ne güzel gidiyor böyle. Sakin sakin odunları devirme. Odunları devirme. Abi inanılmaz rahat çıkıyor şu an için Recep abi. Yani bu araç daha tırmanması lazım. Yani daha rahat çıkması lazım. En sıkıntılara geldik bu arada. Burası çok problem olabilir. Olabilir. Sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol. Kalacak. Recep abi dur, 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 dur. dur. Sakin geri kaçırıyor. Geri kaçırıyor arabayı. Geri kaçırıyor. Abi olmadı. Olmadı. Bir daha denemesi lazım. Abi şuna bakın. Kırk ayak zorlanıyor ilk defa burada. İnanılmaz bir şey. Çıkamıyor. Abi çıkamıyor. Vallahi çıkamıyor. Recep abi çıkabilecek misin? Lan oğlum lan aşağı kayıyor lan araba. Lan oğlum lan ne biçim bir yere getirdin bizi. Vallahi dur bir daha deneyeceğim. Dur geliyorum geliyorum. Lan vallahi çıkarım lan. Vallahi gaz vere vere çıkıyorum. Lan vallahi çıktım ha. Geç ne kadar zor bir yere geldik lan böyle. Vallahi azıcık kolay yerlere geçti bizi. Recep abi kolay yere herkes çıkar. Önemli olan zor yer olması. Yalnız 40 ayak çok mücadele etti. Deminki yerde iyi çıktı ama henüz paykur bitmedi. Daha sürmeme devam ediyor. Yalnız arka taraf tozu dumana kata kata geliyor görüyor musunuz? Abi inanılmaz patinaj çekiyor şu an için. Kamyonumuz kırk ayak. Burası da tehlikeli aslında ama yine belli olmaz bakacağız. Aman. Abi. Yapma geri çıkamazsın burada frene basarsan abi durulmaz bile rampada rampada durursanız kalkamazsınız bu kamyonla Abi yapma bunu. Gidiyor gidiyor. Allah berecep abi ya. Abi çıkmaz ki. Bir daha dene. Dene. Aho, oh, oh. gidiyor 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 gidiyor. Araba kayıyor. Çıkamaz. Recep abi. istersen bir kere daha dene ama. Çıkamazsın. Dene hadi. Hadi dene. Oo, oh, oh. yok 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 abi yok çok yoldan çok çıktı bu kadar bile müsaade etmemem lazımdı çok üzüldüm ya kırk ayak ya Abi gerçekten başarabilecek bir kamyonumuz da olmadı. Kaptanı görüyorsunuz. Yalnız arkası nasıl duruyor bu damperin şeyin ya? Doğru senin gördünüz değil mi? <laughs> Ön tarafa basık duruyor. Kaptan e, bu Mercedes çıkabilir mi burayı dostum? Öyle mi çok şey abi? Bu Mercedes çok güçlü biliyor musun? Valla kesin çıkar ben sana söyleyeyim. Parkur muhteşem zormuş. Recep abi diskalifiye oldu sanırım. Aynen öyle Recep abi diskalifiye oldu valla. Yani 40 ayak en rahat çıkacak kamyondu belki de. Çıkamadı ama Ford Baldi ile muhteşem bir şekilde başardı. Şu an kaptan izliyorsunuz. Mercedes'in muhteşem bir kamyonu var karşınızda. Bakalım başarabilecek mi? Burayı rahat çıktı. Sıkıntı yok. Devam. Devam abi. Devam. Sıkıntı yok. Kaptan sakın durma. Yavaşladığın an e, biliyorsunuz kamyonlarla böyle tırlarla rampada durulmaz arkadaşlar. Sonra vallahi kalkana kadar canınız çıkar. O da kalırsınız. Çok dikkat etmesi lazım. Freni çok az kullanması lazım ama araba cidden. Abi cidden hiç zorlanmıyor ya. Baksanıza hiçbir şekilde zorlanmıyor diyebilirim. Çok rahat gidiyor. Düz yolda gider gibi gidiyor kaptan. Yalnız Mercedes de güzel bir kamyon yapmış. Vallahi güzel bir kamyon. Sanırım başarı gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Bu saatten sonra diskalifiye gelmez. Bu saatten sonra diskalifiye gelmeyeceği belliydi zaten. Ford'dan sonra Mercedes'te muhteşem bir performansla da. kaptanla dağa tırmanmada başarılı oldu. Güçlü kamyonlar daha tırmanıyor. Gerçekten eğlenceli. Çok istiyordunuz. İşte karşınızda. Devamı gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi Demir Adam Al yazmalım filmindeki efsane Austin. BMC'nin Austin marka. Çok eski bir kamyon arkadaşlar. Bilmiyorum o filmi izleyenleriniz var mıdır? Belki bilmezsiniz. Bilenler de muhakkak bu kamyonu bilecektir. Al yazmalım İçi zaten yapılmamış. E, bu gayet iyi. Gerek yok içine falan. Dış görüntüsü gerçekten şahale gördüğünüz gibi harika bir mod olmuş. <laughs> Vallahi çok güzel gözüküyor. Çıkar mı ki? Herhalde çıkamaz arkadaşlar. Yani öyle geliyor bana. Bakalım Demirdem ne yapacak? Demirdem sen Al yazmanın filmini izledin mi bakalım dostum? Öyle çok abi? Ya Al yazmanın filmini kimse izlemez ki. Ya. Kim izlemez ki? Pardon yanlış söyledim. Tabii ki izledim. Vallahi bu kamyon orada görüyordum. Adam çok hızlı gidiyordu ya. İnşallah ben de çıkabilirim daha. Vallahi çıkarsın çıkarsın merak etme. Dikkat et. Dikkat et. Abi hiç zorlanmadı. Gördünüz mü orada? Hiç zorlanmadı hem de. Bakalım dur diğer yer var. Hani Recep Abi'nin biliyorsun bakın sol tarafta Recep Abi. 40 ayakla geçememişti orayı Acaba Austin geçebilecek mi BMC Austin şimdi anlayacağız Şimdi anlıyız bakın Sıkı tutunun aşağı düşebiliriz Oooo Oo, Bu nasıl bir canavar Böyle ön kaldıra kaldıra gidiyor Vay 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 Muhteşem bir kamyon Abi parkuru bitiriyor Hemde yok artık İnanılmaz bir performans BMC Austin İnanılmaz bir şekilde şaşırttı beni ben çıkamayacağını düşünmüştüm zaten söyledim çıkamaz dedim ama Ford'tan sonra Mercedesten sonra bMC'de bugün daha tırmanmada çok başarılıydı 3 kamyon başarılı kaç kamyon gitti? Bir, ha bir kamyonda başarısı oldu. Bakalım şimdi Tayland'da kullanılan bir ülke Tayland <laughs> bilmeyenler için komik oldu ama bir ülke evet. Orada kullanılan onlar da böyle hep renkli renklidir arkadaşlar otobüste şey otobüsleri kamyonları böyle dışı böyle kırmızı sarı mavi yeşil karvan çorman böyle renkli renkli yaparlar hep böyle. Bu da onlardan bir tanesi Hino marka evet Hino Hino bu kadar. <laughs> Bizim ülkemizde tabii ki yok bakalım bu kamyon çıkabilecek mi? Ee, bence çıkar bu kamyon güçlüye benziyor arkadaşlar. Bayağı bir iyi bir kamyona benziyor. Kornasını görüyor musunuz? Arabanın kornası arkada. <laughs> Çok farklı. Bunlar böyle tuhaflar arkadaşlar bu konuda. Bakalım bugün nasıl çıkacak merak ediyorum. Hino marka Taylandlı kamyonumuz. Şu an için Oo, hiç zorlanmıyor ki. Vay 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 devam. Devam abi devam. Sıkıntı yok. Buralar tehlikeli biraz. Dikkat etmesi lazım. Dikkat. Dikkat. Lan. Abi ne yapıyorsun ya? Örümcek ya. Ay nasıl taklattı ki burada böyle? Düz yolda gittik resmen. Araba sol tarafa yattı. Heh çok güzel. Devreli devreli çok güzel. Oo süper. Hala kayıyor. Yani hiç olmayacak bir şekilde diskalifiye geldi bence. Hiç olmayacak bir şekilde. Ve. Ve. Ve maalesef maalesef Hino Taylandlı kamyonumuz da tırmanmada başarısız oldu. Şimdi son kamyonumuz damperli bir kamyon arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada ne yüklü gördünüz mü çakıl taşı artık kum ne derseniz bir şeyler yüklü göreceksiniz birazdan zaten Batman şöyle bir arabanın içini gösteriyor abi araba gerçekten araba diyorum gerçekten kamyon gerçekten güzel bakalım çıkarken neler olacak arka full yüklü bayağı bir zorlanabilir bu yüzden yani çıkması biraz zor Bence zor. Ama başarır mı? Göreceğiz. Arka taraf bayağı bir çakıl yüklü ya. Yani keşke boşaltıp gelseydim. Batman dostum. Örümcek abi ne olacak sanki? Hiç merak etme. Ben burayı rahatlıkla çıkabilirim. Bana Batman demişler. Her tarafta başarılıyım ben. Umarım öyle olur ama zorlanacaksın birazcık. O yüzden söylüyorum. Örümcek abi sen rahat ol. Kafanı yorma. Baksana. Herkesin zorlandığı yerde ne kadar da rahat geçtim. Gördün değil mi biraz önce? E gördüm aynen. Vallahi rahat gidiyor. Kentworth'da arkadaşlar daha çok Amerika'da kullanılıyor bu kamyonlar. Ülkemizde falan herhalde varsa da çok azdır muhtemelen ama daha çok Amerika'da kullanılan bir kamyon, damperli bir kamyon. Bunun tırı da var. Daha önce getirmiştik tırını da. Ama üf, sakin, sakin. Bak aynı Recep abi de böyle kalmıştı ama geri kaçırmıştı tır. Bu çıkabildi gördünüz mü kamyonumuz? Vallahi çok iyi gidiyor Kentworth. Bayağı bir güçlüymüş. Gerçekten güçlüymüş. Muhteşem bir şekilde. Bugün güçlü kamyonları çok beğendim en şaşırdığım ise maalesef 40 ayağım bitirememesi oldu. 40 ayak rahat çıkar dedim. Recep abi bizi üzdü. Favori kamyonunuz yazmış mıydınız? Umarım yazmışsınızdır. Batman'de bitirdiğine göre bugün tam dört tane kamyonumuz dağa tırmanmada başarılıydı. Kamyonlar gelmeye devam etsin mi? Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Bayağı bir eğlenceli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şöyle görüyorsunuz. Hepsi çok güzel. Ford, Mercedes, BMC ve Kentford. 4 kamyonumuz bugün dağa tırmanarak başarılı bir şekilde parkuru sonlandırdı. Umarım favori kamyonunuz bu dördünden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.